Vaktimiz geldi geçiyor. yüz beş yıl oldu. Şanlı Meclis kurulalı, Gazi Meclis kurulalı, İstiklal Harbi'ni yönetti bu meclis. Ama bugün bu meclisten birileri çıkıp terörist başına konuşma daveti sunuyor. Bugün birileri bu meclisten çıkıp absürt absürt konulardan bahsediyor. Ülke ne hale gelmişken, yangın yeriyken ülkede Öcalan gibi adi şerefsizleri bu meclise çıkarmak isteyen bir süreç var. Bu sürecin birincisini de birinci ihanet sürecinde yaşadık. Binlerce şehit verdik ve gelinen noktada aynı şekli bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde görüyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclisi kurduğunda İstiklal Harbi'ni en iyi şekilde yönetmek amacıyla kurmuştu ve bugün bu İstiklal Harbi'ne karşı mücadeleyi açık olarak Türkiye'de yaşıyoruz. Bu mücadelenin karşısında yer almaya da devam edeceğiz. Bugün Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ bu mücadelesi için doksan iki gündür haksız ve hukuksuz bir şekilde cezaevinde Abdullah Öcalan'a karşılık rehin tutuluyor. Bunun hesabını Türk milleti olarak sormazsak hepimizin büyük sıkıntılar yaşayacağı aşikardır. yüz beşinci yılında meclis kuruluşunda böyle bir törende böyle basit sönük olayların yaşanması gerçekten Türk milliyetçileri için, Türk milleti için büyük sıkıntıdır. Bu sıkıntıları birlikte aşmak dışında başka alternatifimiz yok. Biz Zafer Partisi olarak sahada Atatürk'ü, Türk'ü, bu milleti her daim diri tutacağız. Bu konuda sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum.